Yani gelinin kolunda Erzurum burması olmazsa o aileyi kınarlar mı?
Yani derler ki işte bak bir Erzurum burması dahi takmamış.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Yani ne yaparsan yap Erzurum, yani ne yaparsan yap işte bak burması yoktu derler yani.
<laughs> Dedikodu yaparlar, laf söz olur. <laughs> Peki bu modelden, bu burmadan kemer de var mı?
Yani kemer şu ana kadar isteyen olmadı. Yani çünkü öyle bir talep falan yok.
Hmm. Talep bilezik ve yüzüğe var.
Talep ve bilezik ve yüzük. Bunlar da Erzurum işi. Onlar da mesela aynı tokadan aynı yüzük yapılıyor.
Önemli.
Önemli.
Peki gelinin Erzurum burması yüzüğü olmazsa o da ayıp mı?
Tabii yani işte danlarlar yani derler ki işte bak kınarlar yani Erzurum burması yok, yüzüğü yok.
<laughs> Kınarlar mı?
Yani setin olup olması önemli değil, Erzurum burması göze batar.
Peki Zülküf abi, sen evlendiğinde yengeye ne kadar burma götürdün?
Vallahi doğru söyleyeyim yani 120 gram şey vardı.
Doğruyu söyle ama lütfen.
Erzurum burması falan vardı.
O zaman da böyle sarraftın değil mi?
Tabii tabii ben kendim yaptım.
Aa ne şanslı.
<laughs> Ondan sonra baş harflerini falan bıraktık.
İsmini falan da yazdın mı?
İşte benim baş harfim, eşimin baş harfi.
Ay çok güzel. Aha.
Öyle şey yaptık.
Sonra 120 gram götürdün.
120 gram.
Peki yüzük kaç tane götürdün?
Vallahi yüzüğü hatırlamıyorum. Yani şey yaptık.
Hatırlamıyor musun?
Burma götürmedim değil, burma yüzük götürmedim.
Götürmedin mi? Aa niye?
Ya ne bileyim o da kınamadılar.
Seni kınamadılar mı? <laughs> Kınamışlardır, haberin yok bence.
<laughs> Belki arkadan konuşmuş olabilirler.
<laughs> Kesin. Peki yenge istemedi mi?
<laughs> Sonradan yaptık.
Değil mi yani?
Yani.
Aynen. Peki şimdi
Yani burma yüzüğü bir de genelde genç kızların değil de biraz daha evli, ondan sonra böyle 30-40 yaş aralıkları olanlar.
evli hanımların. Ben artık hak ettim yani, öyle mi abi?
Yani size bir tane yapmak lazım. <laughs>
<laughs> Benimkinde bahar yazsın abi. Bana bir tane
Burma bileziğe yapalım.
bir bilezik bir yüzük yapalım bana.
Burma yüzüğe şey yapalım. B harfi bırakalım.
Aynen.
Bileziğe de bahar yazalım.
Aynen. Peki kaç günde yaparsın, hazırlarsın bana abi?
Bir günde yaparım.
Hem yüzüğü hem bileziği.
Hem yüzüğe hem bileziği yaparım.
Yo, süper o zaman. Bana abi söylemesi ayıp. <laughs> 100 gram alamam da kendim alacağım neticede, bekar bir insanım.
Ne yapalım? Biz 50 gram bir tane yapalım.
Aynen. Bir 50 gram bilezik.
Ondan sonra bir 50 gramı da biraz daha dekleştirdikten sonra onu da öyle yapalım.
Aynen 50 gram bilezik. Yüzüklerin gramajı ne oluyor?
Yüzükler 4 gramdan başlayıp 10 grama kadar çıkıyor.
Bir 5-6 gramlıkta.
5-6 gram ideal.
Aynen bir 5-6 gramlıkta ya da 10 gramlık bir de yüzük yaptıralım abicim.
10 gram fazla olur.
Biraz kalın olsun, havalı olsun abi.
Kullanamaz. Bir anda etap etap yani 5 gramdan başlayalım. <laughs>
<laughs> Abi sen daha fazla satış yapmak için normalde yapman lazım.
Ama biz bir de müşterinin memnun olması önemli bizim için.
Ha. O bu şimdi bunlar kaç gramdır?
Yani bu 10 gramlık biraz fazla, parmağı falan biraz şey yapabilir.
O zaman iki tane yapalım beşer gramdan.
Bunlar 5 gram, 5-6 gramlık falan bunlar.
Tamam 5 gramdan iki tane yapalım.
5 gramdan 2 tane yapalım.
Aynen şöyle yan yana takayım.
Tamam. Tokalar nasıl olacak?
Biraz havalı olsun.
Orada toka seçenekleri falan var.
Sadece bunlar mı seçenekler?
Yani farklı da isterseniz yaparız.
Var mı katalog?
Yani katalogdan da gösteririz. İsterseniz bir yerden mesela esinlenip işte şundan bana yap derseniz ondan da yapabilirim.
Abi sen geleneksel bir iş yap bana.
Geleneksel olacaksa o zaman şu parmağınızdaki şu başta olan o tam her şeyle Erzurum yüzüğü.
Gören evet bu Erzurum burması desin. Biz modernleşmeyelim. Şu. Bu mu?
Yani
Yüzüğü ve tokası. Bu mu oluyor tokası?
tokası o değil. Şurada var. Ben demin göstermiştim bu.
Ha, tokası bu. Bu tabii süslendiği zaman daha havalı duracak.
Süslendiği zaman renk yapılacak, kalem atılacak.
Bu 100 gram değil mi abi?
O 100 gram bir tek.
Bir tek ne demek?
Yani bizim burada zaten genelde şöyle çift kullanılır. Yani o da çift.
Ha, bilezik çift mi olması lazım?
Bizim burada mesela biz Karadeniz'e falan da yapıyoruz. Oralarda tek takılıyor. Ama bizim burada Erzurum'da çift olacak. Yani burma bilezik denildiği zaman, geline gidildiği zaman tek yok.
Ha.
Çift.
O zaman bundan iki tane yaptırıp götürecekler.
İki tane. 200, 200, 220 bin liraya.
Eyvah. Eyvah.
<laughs> O biraz zor.
Vallahi heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Bu devirde değil mi? <laughs> Eyvah. Peki abi yenge şimdi senden bilezik istiyor mu? Ben o zaman haftada bir bilezik isterim mesela.
İstiyor. İstiyor da o da zaten baktı ki sürekli gelmediği için daha istemiyor. <laughs>
<laughs> Neden götürmüyorsun kadıncağıza?
Yani bu da yani bizim için de bir maddi şeyi var yani.
Doğru. Hangi aralıklarla gidiyor?
Değiştiriyoruz yani. Mesela kolundakinin biraz şey yaptığı zaman onu alıp yenisini veriyoruz. Öyle bir
Aa, öyle şey olur mu abi? Sevgililer günü var, Dünya Kadınlar Günü var, yılbaşı var, doğum günü var.
bunlara burma bilezik mi yapalım yoksa?
Tabii ki hepsini burma bileziğe götürmen lazım.
<laughs> Ama günümüz çok.
Evet, tanışma yıl dönümü, evlenme yıl dönümü, doğum günü.
Onlara böyle
Sayıyorum abi bak. Yılda yengecim buradan, abi bana kızma gerçekten. Ben yengeme buradan bir tavsiye etmem lazım.
bilmiyorum da. <laughs>
Yengecim, yeni yıl hediyesi kesinlikle olmalı. Yeni yıl.
Yüzük değil mi bunlar?
Tabii yok yok yüzük değil, hepsinde burma bilezik abi aynen.
Yoksa burma bilezik mi? Hepsi.
50 gram 100 gram bilemem.
Yani biz eve çalışalım.
Tabii <laughs> yengeme çalışman lazım.
<laughs>
<laughs> Sayıyorum yılda kaç hediye alman gerektiğini. Aslında bunu bütün erkeklerin yapması lazım.
Bil- Erkekler biliyor da yani bilmeme şey yapıyorlar böyle bilmezlikten geliyorlar.
Gücüne göre. Gücüne göre. Aa, hiç hoşuma gitmez abi onlar aynen.
<laughs> Ama sizin dediğiniz gibi bak programı izletmezler.
Ay, bir çiçek bile olsa hatırlatması lazım. <laughs> Bu kız çok akıllar veriyor, izlemeyin.
Yani siz şu anda bizim Erzurum'dakilere <laughs>
<laughs> Olsun abi, ben şimdi buradan sayıyorum. Hanımlar yılda kaç kez eşlerinizden hediye istemelisiniz? Yeni yıl, doğum günü.
hediyeyi de açıklayalım. Burma bilezik.
Hayır abi şimdi duruma göre eşi senin gibi birisi ise burma bilezik tabii ki.
Burma bilezik.
Ama hani durum neye elverişliyse ona göre çiçek bile olabilir. Ama muhakkak o hediye gitmeli.
O illaki.
Bir türlü saydırmadın abi bana vallahi ya. <laughs> İzin vermiyorsun bir dur. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni yıl, doğum günü, tanışma yıl dönümü, evlenme yıl dönümü, Dünya Kadınlar Günü, Sevgililer Günü, evlilik yıl dönümü saydık mı?
Saydın herhalde.
Doğum günü de saydık. Dünya Kadınlar Günü de saydık.
Siz parmakları tamamlayacaksınız.
6, evet. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.